Ee, Ayben, bugünkü konumuz nedir?
E, zaman yönetimi, e, yani zaman yönetimi konusunu ele alacağız bugün.
Hı hı. Zaman yönetimi nedir peki?
E, zaman yönetimi kısaca <clears throat> hani kişinin zamanının belirli etkinlikler arasında nasıl paylaştıracağını organize etme ve planla, planlama sürecidir. Yani zamanı etkili ve hani yani yönetebilmek, zamanı hani etkili ve güzel bir şekilde geçirebilmek, yani dolu dolu geçirebilmek.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim.
Yani şimdi hayatımızda en önemli olan şeylerden biri zaman.
Hı hı.
Çünkü e, insan daim bir hı hı, e, insan devamlı gelişim ve kendini e, geliştirme sürecinde olduğu için e, kendini e, zaman ayırabilecek bir e, ölçü koyması gerekiyor.
Aynen kesinlikle. Yani bütün aslında çoğunun hı hı.
Çünkü kısıtlı bir zamanımız var. İnsan doğuyor, büyüyor ve ölümüne kadar giden bir süreç gerçekleşiyor. E, o süreçte senin dediğin gibi o zamanın e, kullanımı var. Yani o kendimize e, yapacağımız yatırım, birikim ve kendimizi geliştireceğimiz şeyleri ayarlayabilmemiz için e, kendimize tanıdığımız bir süre var. O da işte zaman içerisinde etkili zaman kullanma teknikleri ve yöntemiyle keşfedilir ve e, sistematik hale dönüştürülebilir.
Aynen.
E, bugün inşallah bu konuları irdeleyeceğiz ve birkaç örnekle de daha da e, güzel, anlaşılır hale getireceğiz.
Aynen inşallah bakalım. Aynen örnekler şeklinde gideceğiz.
Peki zaman yönetimini şöyle bir bize e, anlatabilir misin?
Tabii ilk hani zaman kavramından yola çıkarak hani şey başlayalım biz bence.
Hı hı, olur.
Aslında zaman kavramı biz insanoğlunun ürettiği bir kavram. Hani bu geçmiş, gelecek ve şu an aslında yok ama bunu biz kendimiz yaratıyoruz.
Hı hı,
Hani kavramları da özellikle biz kendimiz yaratıyoruz. Hani bu zihnimizde önceden varmış gibi yapıyoruz hani.
hı hı,
Ortak zaman dilimleri belirliyoruz ve buna göre hareket ediyoruz. Hani şu zamanda mesela sabah şunu yapacağım, öğlen şunu yapacağım.
hı hı,
Hani bu şekilde zam yani sabah, öğle, akşam, ikindi, yatsı vesaire, gece. Hani <clears throat> biz kendimiz oluşuyoruz zihnimizde.
hı hı,
Hani planlarımızı da ona göre yapıyoruz aslında.
hı hı.
Hani saat dilimleri de bunun içerisine giriyor zaten. Yani konuşurken bile dilin bir zaman olmak zorunda.
Doğru.
Çünkü bir şeyin olma vaktini belirlemeye ihtiyacımız var. Hani mesela hani şu saatte alışverişe gideceğim diyoruz ya da şu saatte ders çalışacağım diyoruz.
Hı hı,
Mutlaka bir zamanı belirliyoruz yani hani.
hı hı.
Ona göre planlama yapıyoruz öncesinde.
Aslında bu zaman dilimini biz e, hayatımızı daha güzel hale getirmek, daha etkili ve verimli kullanmak için oluşturduk.
Aynen. Kesin.
Değil mi? Yani mesela e, bu takvimin oluşması, saatlerin e, oluşması, e, ay hesabı, dünyanın güneş etrafındaki yörünge hesabı gibi şeyleri biz hep hayatımızda e, daha fazla verim almak için, olaylara karşı daha e, etkili kalabilmek için kullandık.
Aynen kesinlikle. Çünkü bir şey hani hı hı. Aynen kesin. Hı. Net olabilmek için aslında.
Mesela seferlerden, hı hı, seferlerden toprak e, işçiliğine, toprak işçiliğinden inşaat sektörüne, inşaat sektöründen e, seyahatlere ve turlara kadar varıncaya kadar her tarafta zaman yönetimini aslında hep kullandık.
Hı hı.
Ama e, kişisel gelişimin hızla arttığı, global bir e, sektör haline dönüştüğü zaman kavramı artık hem kişisel gelişim kitaplarına hem de psikoloji dalına doğrudan doğruya müdahale etti. E, insanlar e, kısa yoldan kâra geçmek için e, sosyal yaşantılarını düzene sokmak için, ailesini e, idamını daha kolay ve keyifli hale geçirebilmek için zaman yönetim kavramını her yerden tedarik etmeye çalışıyor. Yeri geliyor psikologdan, yeri geliyor kişisel yaşam koçlarından, yeri geliyor yaşam koçundan, yeri geliyor N L P uzmanından, yeri geliyor enerji uzmanlarından ya da öğretmenlerinden, bilir kişilerden. E, zaman kavramının idareli kullanılması şu yönden çok önemli. Biz zamanı yeteri kadar doğru kullanamıyoruz.
Maalesef. Hani bir tarafı çok böyle yoğunluk oluyor hani.
Hı hı.
Özellikle hani şu an teknoloji devrindeyiz hani. İnsanlar çoğunlukla teknolojide yani sosyal medya zamanını harcıyor ve bazı şeyler erteliyor bu yüzden.
Hı hı.
Yani biz kendimiz bile bazen yapıyoruz bunu aslında.
Evet.
Hani sosyal medyada ya da teknolojik şeylerde kendimizi çok fazla zaman harcayıp bazı şeyler erteliyoruz, geciktiriyoruz hani.
Ne yazık ki.
Bunun farkındayız aslında mesela e, kendimiz hayatımızı uygulamamız gerekiyor. Ama bazen olmuyor hani bunlar.
Hı hı. Evet.
Kendimizi kaptırmış olabiliyoruz bu- hani tüm durumda.
İşte o kendimizi kaptırdığımız noktada aslında potansiyelimizi de bir yönde törpülemiş oluyoruz.
Hı hı. Aynen.
Çünkü aslında insanın e, mesela çok güzel araştırmalar var.
Hı hı.
Onlara birazdan değineceğim ama mesela insan üç ay içerisinde, altı ay içerisinde ya da bir ay içerisinde ya da bir sene içerisinde düzenli bir şekilde belli periyotlarla çalıştığı vakit yabancı dil öğrenimi, bir hobi geliştirmek, sanat ve zanaat öğrenimi gibi nice şeyler başarabiliyor.
Aynen kesinlikle. Hani kimisi de mesela hani sosyal medya tamam çok vaktini harcıyor dedik ama kimisi de sosyal medyada ya da hani internet yoluyla vaktini oraya harcayıp ama çok verimli ve güzel işler başarabiliyor hani.
Evet. Hı hı.
Çünkü artık hani online dersler, eğitimler üzerinden de insanlar hani yaşamlarını idame ettirebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu yararlar da var mesela teknolojinin. Hani kimisi hani teknolojiyi güzel bir şekilde kullanabiliyor.
Tabii.
Verimli ve güzel bir şekilde, etkili bir şekilde.
Hı hı.
Ama kimisi de mesela boş yere hani vaktini geçirmiş oluyor.
Doğru. Yani zaman yönetimi aslında doğru kullanıldığında günümüzde e, birçok verimsiz gibi görünen şeyi de verimli hale getirebiliyoruz, değil mi?
Hı hı. Aynen kesinlikle. O aslında bizim elimizde biraz da. Yani bunun için gayret ettiğimizde verimli bir şekilde geçirebiliriz yani.
Hı hı. Tabii. Mesela ben genellikle hep şöyle söylüyorum. Benim, benim şimdi bölümde radyo, televizyon, sinema ya.
Hı hı.
Mesela bazı aileler çocukların bilgisayarla uğraşmasından ya da internetle uğraşmasından yakınıyor. Halbuki onlara bilgisayardan e, fayda sağlayabilecekleri şeyi zaman yönetimi doğrultusunda gösterseler, çocuklar program öğrense, çocuklar kendilerine yarayacak e, teknikleri bilgisayar ortamında öğrense, gerçekten birçok kişiden bir tık öne geçerler.
Yani kesinlikle.
Ama zaman yönetimini kullanamayıp oyunlara, zaman yönetimini kullanamayıp e, boş işlere ya da ona fazla fayda sağlamayacak, yalnızca keyif verici şeylere yöneldiği vakitte ne yazık ki e, zamanını hem boş harcamış oluyor hem de e, o zaman içerisinde yapabilecek nice şeyi e, elinden kaçırmış oluyor.
Yani önemli olan. Hı hı. Evet maalesef. Dediğin gibi birçok şeyi kaçırmış oluyor yani. Yani ö- önüne gelen fırsatları ım, boş şeylerden dolayı kaçırmış oluyor ya da e, tecrübesizlik, bilgisizlik nasıl desem.
Hı,
Yani doğru kullanmayı bilmemek bile insanları hani bazı şeyleri geri tepmesine neden oluyor.
doğru. Peki,
Hani dediğim gibi ailelerin hani küçük yaşta çocukları zaman nasıl kullanması gerektiğini öğretmesi gerekiyor.
hı hı,
Özellikle sosyal medyayı hani teknolojik aletleri nasıl kullanması gerektiğini bile öğrenme yani öğretmeleri gerekiyor.
hı hı. Öğrenmeleri lazım.
Doğru bir şekilde.
Peki yani şimdi bu zaman yönetimi çok geniş bir konu o vakit. Peki zamanı dilimlere bölmemiz daha mı karlı olur?
Aynen yok. Hı.
Yani çocuğa misal diyelim sosyal medyanın zaman dilimini ayarlamak, kitap okumanın zaman dilimini ayarlamak, yemek yemenin zaman dilimini ayarlamak ya da genel olarak rutin e, işlerde zaman dilimini parça parça ayarlamak genel olarak fayda sağlar mı?
Evet kesinlikle. Hatta önceden hani planlama yapmak daha fayda sağlar.
Hı hı.
Ve çünkü oradan hani o gün o saatte ne yapacağın belirlenmiş oluyor önceden. Ve sen o programa göre gidiyorsun.
Hı hı.
Düzenli bir yaşamın olmak oluyor yani. Yani düzenli planlı bir yaşam hani program hazırlamayla gerçekleşiyor biraz da.
Bu, bu dediğine katılıyorum gerçekten. Ben bunun bir örneğini vermek istiyorum.
Hı hı, hı hı.
Misal <clears throat> diyelim liseye geldiğimizde e, ilkokul, ortaokul yıllarında filanca dersi iyi olan bir arkadaşımız otomatikman lisede de çok az çalışarak o derste başarılı olabiliyor. Örneğin tarih, coğrafya, fizik vesaire veyahut da bağlantılı dersler, matematik, Türkçe, edebiyat gibi. E, ancak liseye gelip de dokuzuncu sınıftan itibaren sürekli e, eksik olduğu derse çalışan, test çözen, soru soran, etüt yardımı alan ya da e, o dersi keyifli hale kendine getiren kişilerin e, diğer arkadaşlardan ilk sınavda olmasa da ikinci sınavda, ikinci sınavda olmasa da ikinci dönemde çok yüksek notlar aldığına şahit oldum.
Aynen, hani değişimi kendi de görmüş oluyor mesela. Hani öğrenci o.
Evet. Mesela arkadaş, ben çok iyi hatırlıyorum. Ortaokulda birlikteydik. Diyelim ki tarih dersi genellikle çocuğun hep yüz doksan küsuratlarda düşüyordu. E diğer arkadaş da hep altmış yetmişti. Ama liseye girince bir değişim geçirdi. Dediğim gibi tarihe önem vermeye başladı. Tarih kitapları okudu. Tarihi işte günde en az bir, bir buçuk saat çalışıyordu. Diğer arkadaş benim notlarım iyi dedi nasıl olsa. Ama ikinci sınavda zaten o yazın da vermiş olduğu bir rahatlama vardı. Çocuk doksanlara misal çıkarken diğeri de atıyorum ondan on puan beş puan gitgide düşmeye başladı.
İşte.
Yani aslında e, başarmanın yarısı çalışkanlıktan ibaret.
Aynen, çalışkanlığa bağlı.
Çalışmak.
Hani bir insan mesela zeki diyelim ama zaman nasıl yöneteceğini bilmiyorsa, ders çalışmasını hani nasıl ders çalışacağını bilmiyorsa ya da hiçbir şekilde çalışmıyorsa, kendini bırakmışsa o zeki olmasının da bir anlamı kalmıyor.
Hı hı hı, hı hı. Bir anlamı olmaz hiçbir zaman.
İşte bir işlevini yitiriyor.
Hı hı.
Çünkü o zekasını kullanmamış oluyor hani. Ya da ona o ortam sunulmamış oluyor.
Tabii. E zaten bizim zaten hep yanlış anladığımız nokta da bu oluyor genellikle.
Aynen.
Yani bir şey hmm, nasıl anlatayım?
Hı hı.
Bir şeye zaman ayırmak aslında o işi verimli hale getirmenin başlangıcı oluyor.
Aynen kesinlikle.
Yani biz de genellikle bu zaman yönetimi konusunda kendimizi pek ayarlayamıyoruz gibi geliyor.
Hı hı. Evet, ya da çok boş yere zaman geçirmiş ol- olunuyor bazen.
Hı hı. Evet, peki. Zaman yönetimi hakkında başka ne diyebiliriz?
Zaman yönetimi hani insan var olduğu günden bugüne varlığını zihinlerde korudu. Aynı şekilde demiştim ya.
Hı hı.
Hani ismi başka başkaydı fakat hiç günümüze kadar detaylandırılmamıştı.
Hı hı.
Yaşam yönetimi, kariyer planlama, hedef belirleme ve benzerleri kavramlar hayatımıza girdikçe zamana olan bakış açımız da değişti.
Hı hı. Hı.
Ee, hani bu kavramlar da dediğin gibi yaşam yönetimi, ka- kariyer planlama, hedef belirleme hep yeni yeni hayatımıza girdi aslında. Çok gündemde gelmiş gelmiş oldu.
Bu aralar biraz zaten diyorum ya çok meşhur oldu yani.
Çünkü internete gir. Hı hı.
Global bir e, konu haline dönüştü.
Aynen. Farkındaysan hani her şeyin çeşitlendirilmesi günümüzde baş gösterdi.
Hı hı.
Hani bu koçluk olarak da öyle. Yaşam koçu, ilişki koçu vesaire hep böyle çe- hani hep bölümlere ayrıldı farkındaysan.
Hı hı. Doğru. Bir de zaten öz- özel derslere dikkat edersen mesela dershaneye sen gitmiş miydin Ayben?
Hani daha da çeşitli. Hı hı.
Üniversite yıllarında.
Ya dershane olmasa da şeyde gitmiştim, hani üniversitede gitmemiştim ama sınava hazırlanırken böyle dershaneye benzer bir yere gitmiştim ben de.
Gitmiştin.
Anladım. Ben dershaneye gitmiştim o zamanlarda.
Hı.
Dershanedeki P D R hocaların, yani o eğitim almış, rehberlik dersi veren hocaların e, genellikle ilk yaptığı şeyler zaman yönetimidir.
Aynen.
Yani e, milli eğitimden gelen e, devlet okulu okuyan çocukları e, gerek diğer dershanelerden gerek devlet dershane, devlet okulundaki çocuklardan ayırabilmek için, daha fazla verim ve daha fazla puan almasını sağlayabilmek için ilk yaptıkları şey e, ders çalışma çetelesi vermektir.
Bir planlama programı. Aynen.
Yani önce derler ki işte şu kadar ders çalış, şu kadar kitap oku, şu kadar dinlen, şu kadar arkadaşlarınla gez ama bütün gün boyunca yatıp gezme. Yani önemli olan e, ders çalışmaya da vakit ayır, gezmeye de vakit ayır, hobilere de vakit ayır, kendine de vakit ayır. Daha sonraki yine zamanla ilgili sınav, test ve e, etüt saatlerini ayarlamak oluyor. Yani etüte şu saatlerde gelirsin, sınava şu saatte gidersin, testleri bu saatte yaparsın, dershaneye de bu şekilde gelirsin oluyor.
Hı hı.
İşte zaten dershanelerin ya da e, rehber hocaların genellikle insanlara e, kazandırmak istediği şey zamanlarını en verimli şekilde kullanmasını sağlamak. Ve bu şekilde de e, birçok noktada başarı elde ettikleri oluyor. Düzgün e, işlevsel hale getirdikleri vakit. Aymen, sesimiz geliyor mu? İnternette bir sorun yaşadık mı acaba? Bakıyorum. Evet, o zaman Ayben'le bağlantımız e, devam edene kadar. Heh, Ayben geliyor mu sesim? Heh, heh, geliyor.
Ben görüntü ve ses. Tamam.
E, şimdi Ayben, ben konuyu anlattım.
Hı hı.
E, şu başlık adı altında gitmek istiyorum. Vakit nakittir atasözü.
Hı, aynen. <laughs> Ona değinecektim ben.
Misal sana ne çağrıştırıyor? Vakit nakittir.
Yani <clears throat> hani illa vakit nakittir derken hani para kazanmak babında değil mesela.
<laughs>
Vakit yani yani hmm, nasıl desem. Yani vaktini iyi.
Bana şey geliyor direkt. Yani nakit en değerli para birimi ise, hani bir insanın elinde nakite olması, cash paranın olması değerli bir şeyse, vakit de onun kadar değerli bir şey.
Hı hı, hı hı. Aynen kesinlikle hani yani vaktini iyi değerlendir.
Yani elinde bulundurabildiğin, kullanabileceğin en değerli şey.
Hı hı. Aynen vaktini iyi değerlendirirsen hani sana birçok kazancı, birçok şey olmuş ol yani geri dönüş olmuş olacak.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Ben hep onu çağrıştırıyor aslında. Ha illa para kazanmak olarak değil ama hani vaktini güzel geçirirsen, dolu dolu geçirirsen hani bu yaşamını, hmm, hani zamanı iyi yönetebilirsen sana çok çok faydası var yani.
Hı hı. Hı hı.
Geri dönüşü çok fazla oluyor.
Doğru.
Hı. Evet.
Hatta şurada e, onunla ilgili bir şey vardı. Hatta zaman ne kadar önemli, fiyatı var mı diye. Senin de dediğin gibi vakit nakittir sözün, hani atasözüne göre bakıldığında zaman parayla eşitmiş gibi görünüyor olsa da aslında değildir diyor.
Hı hı.
Hani zaman göreceli bir kavramdır. Herkese göre değiştiği gibi bir yere ve duruma göre de değişebilir.
Tabii ki.
Zaman biriktirilemez ancak tasarruf edilebilir bir kavramdır.
Hı hı.
Zamanın önemi konusunda araştırma yaparken karşı hani <clears throat> birisi araştırma yapmış. Orada hani bir yazıyı sizlere aktarmak istiyorum demiş. Örnek vermiş.
Hı hı.
Şey demiş, bir yılın değerini final sınavını getirmek.
Şimdi zaten burada senin anlattığın şey hani e, özür dilerim sözünü böldüğüm için orada çok güzel bir kelime yakaladım.
Hı hı. Evet, doğru.
Zaman biriktirilmez ancak tasarruf edilebilir.
Aynen kesinlikle.
Çok güzel bir söz aslında.
Aynen.
Yani zamanı durduramazsın.
Ya aynen o zaten benim için.
Zaman akıp gidiyor. Yani şu an bile bir bu yayına başladığımızdan e, süre içerisinde dahi zaman devamlı akıp gidiyor.
Hı hı.
Ama tasarruf edebiliyoruz.
Aynen zaman.
Yani bu bizim çektiğimiz bir saatlik canlı yayının e, bir planı var, programı var, anlatımı var, e, tecrübesi var, alınmış eğitimi var ya da bir takım e, ortaya gelinmiş birikim var. Onların aktarım süreci var. E, biz bu noktada zamandan şu anda aslında tasarruf ediyoruz. Yani zamanımızı değerlendiriyoruz. Zamanımızı boşa geçmemesini sağlıyoruz. Gün sonunda bir saatlik bir canlı yayın yaptık. Anı olarak kaldı diyebiliyoruz.
Hı hı. Aynen kesinlikle. Hani bize bir şeyler kalmış.
Ama durduramıyoruz.
<laughs> Aynen tabii durdurulamaz zaten zaman.
Yani ben şu anda bu yayın bittikten sonra bir saat sonra yaşlanmış olacağım.
Hı, yani. Hı hı.
Bir saat daha gitmiş olacak ömrümden.
Aynen bir saat daha doğru. Bir dakika sonrası, bir saniye mesela <laughs> bir saat. Böyle böyle zaman ilerliyor.
Evet. Sen beni gitgide yaşlandırmaya niyetlisin zaten.
Şey. Aynen.
Gitgide <laughs> dakika dakika git.
Her sene yaşımız artıyor. <laughs> Yaşlanıyoruz bir, bir yaş aldıkça.
Vallahi.
İşte o örneği vereyim ben araştırmadaki.
Öyle.
O çok hoşuma gitmişti.
Olur, olur. Tabii ki de.
Hani bir yılın değerini final sınavını geçememiş bir öğrenciye sor. Bir ayın değerini erken doğmuş yap, yani erken doğum yapmış bir anneye sor.
Hı.
Bir haftanın değerini haftalık bir gazetenin editörüne sor. Bir saatin değerini buluşmak için bekleyen aşıklara sor. Bir dakikanın değerini treni, otobüsü ya da uçağı kaçıran birine sor. Bir saniyenin değerini bir kazadan sağ çıkan birine sor.
Evet.
Hani bu aynen bak bir saniye demiş ya mesela bir kazadan sağ çıkan birine sor diye.
Evet.
Aslında o bir saniye bile bizim hayatımızı her şekilde değiştiriyor ya da etkiliyor yani muhakkak.
Değiştiriyor. Ben bunu yaşadım biliyor musun?
Hı hı, hı hı,
Dershane çıkışıydı. Böyle kaldırımda bekliyorduk. Herhalde daldım ben.
hı
O arada bir araç da yoktu.
hı,
Kaldırımdan sadece bir adım atayım dedim ama önümüzden böyle bir hızlı araba geçti.
hı.
Orada da e, bir arkadaşım tuttu beni çekti böyle. Ama daha hani e, devam etmiyordum yani yola çıkmıyordum. Sadece bir ayağımı kaldırımdan bulunduğum noktaya doğru koyuyordum ama araba böyle rüzgarımızı aldı geçti ve herkes ödü patladı filan.
Ya arkadaş o an geçmeseydi yani.
Ondan sonra arkadaşım refleksen o anda kolumdan tutmasaydı belki de adımımı tamamlayacaktım ve e, araba o kadar hızlıydı ki yani sadece bir koluma, bir şeyime çarpmış olması dahi beni savurmasına sebebiyet verecekti.
Hı hı. Aynen kesinlikle.
E, o bir saniyenin değerini çok şükür o gün anlamıştım. Misal e, genel uçak yolculuğu yapanlar da bilir. Saatler öncesinden havalimanına gidiyoruz. E, havaalanına gidiyoruz. Çünkü e, erken gidilir ama uçağa geç kaldım mı, kaçırdım mı bilet yanar.
Maalesef o aynen.
Onu yani kimseyi bulamazsınız.
Bir dakika bile kaçır.
E, bir saatin de aşıkları e yani evet bir insanla buluşacağım vakit. Seni şöyle bir saat böyle bir oyalasın şöyle bir.
Aynen bekleyecek.
Ondan sonra of puf işte nerede kaldı, ne etti, sevmiyor mu?
Aynen. <laughs> Aynen.
Ondan sonra araba mı çarptı, uçak mı düştü, uzaylılar e, yaşadığı evi istila mı etti gibi aşık olduğun için hayaller geliyor bir anda. Bir haftanın değerini haftalık bir gazetenin editörüne sor. Evet. Mesela ben de haftalık yazılar yazıyorum genellikle. Gerçekten o haftanın e, değeri o haftanın yazısıyla bütünleşiyor, perçinleşiyor. Yani o bir haftalık çok önemli.
Hı hı.
Bir ayın değerini erken doğum yapmış anneye sor derken tabii bunu bir anneye sormak <laughs> lazım mutlaka ama.
Ya bir de hani şey ya tabii aynen anne daha iyi bilir, daha, daha iyi bilir hani hisseder.
Yani ama büyük bir ihtimal e, okuduğumuz araştırmaya nazaran dokuz ay bir çocuk karnında taşımak çok zor iş.
Hı hı. Aynen.
E, o bir, er, bir ay bile erken doğurması ya da bir ay bile geç doğurması anne için o kadar daha derin olur manası.
Hı hı. Ya tabii bir de aynı onun stresi, heyecanı, hani üzüntüsü, kaygısı mesela bir arada toplanıyor.
Hı hı.
Hani bu editörlükte de aynı şekilde o adam mesela yazısını yazasıya kadar kim bilir ne yollardan geçiyor, nelerle uğraşıyor, hani ne çaba sarf ediyor.
Hı hı. Hı hı. Neler neler.
Aa, mesela hani <laughs> bir defa yapmış oluyor atıyorum ki.
Bir de eleştiri geliyor. Yazıyorsun, ondan sonra bir de eleştirisi geliyor.
Ha, aynen eleştiri geliyor. Ha tekrar baştan başla.
<laughs> Bir hafta bir yazıya uğraşırım. Bir hafta bir yazıya uğraşırım.
Hı hı.
Ondan sonra önce bir iki kişi böyle seven çıkar. Allah razı olsun. Abi kalemine sağlık. Her hafta daha güzel oluyor.
Sağ olsun. Hı hı.
Ondan sonra beş tane de yorum gelir. Kanka seninle özel konuşmalıyız. Bir arar üç saat. <laughs> Bu, bu konu hakkında diyor işte sana anlatacaklarım var.
Hı.
Bitmiyor. Telefon kapanmıyor. Buradan ikincisi arıyor.
Yok asla.
Asla kapanmaz.
Aynen.
Halbuki diyorum ki kanka oraya ben yazıyı yazdım. Sen tamamını okudun mu? Tamamını da okumuyor. Başlığı okuyor. Başlık üzerinden beni eleştiriyor.
İşte hani bak daha tamamını okumamış oluyor dediğin gibi. Ya da bazı insanlar şey böyle hiçbir şekilde hani okumadan bile direkt önyargılı yaklaşıyor. Sadece bir başlığı görmesi yetiyor bazı insanlar için.
Evet. Ben bunu bir, bir şeyde yaşamıştım.
Hı
Ee, başlığımın adı şeydi. Bütün hikaye, güzel hikayetler gibi Yaradan'ın adıyla başlayalımdı.
hı.
Ee, arkadaş da inanmıyordu normal olarak.
Anladım.
Ama yazı okumayı çok seven bir insandı. Bana dedi ki ben dedi bu yazıları okumak istemiyorum dedi. Yaz dedim bunu dedim içeride dini bir şey yok dedim. Yani başlık böyle ama yazıyı okursan e, başlığın neden bu, böyle atıldığını çok iyi anlarsın dedim. Yani parça başlıkla alakalı ama içerikte dedim senin istediğin, düşündüğün ya da beni şu anda yargılayabileceğin bir e, içerik atmosfer yok dedim. Okumadan <laughs> direkt ön yargısını kullandı ve e, okumadı yani.
Hı hı. Maalesef.
<laughs>
Ya belki okusa oradan çok öğreneceği bir şey var ya da daha farklı bulacağı bir şey vardı ama işte direkt ön yargı maalesef.
İşte kendini kapattı. Orada kendini kapattı direkt.